Silindir kapak cıvatasını bu şekilde yağlıyoruz. Sprey gresle. Fazla değil. Bu kadar. Bu şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Pasoyu fazla yağ sıkmıyoruz. Selam arkadaşlar. Aracımız X20XE Vectra B. Alt crank işareti bu şekilde buraya geliyor. Burada senti kertiği var. Şu eksentrik mulyalar da bu şekilde dışa bakacak. Birinci konum. Emme manifoldunda in var. İne gelecek. Bunlarda egzoz X işareti var. O da buraya geliyor. Ve şuradaki kertikler de üste geliyor arkadaşlar. Aynı şekilde bunda da var. X'e takacaksınız buraya. Üste gelecek.